Arkadaşlar yolunuz nereye?
Kaybolduk.
Kayboldunuz.
Köpekler.
Yol nereye götürürse oraya.
Köpekler kovaladı.
Abi niye öyle yaptınız ya? Ha?
Kocaseyyit diye bir tabela gördük Ünal abi.
Evet.
İnternette araştırdık, hiçbir veri yok. Biz de dedik bizzat biz araştıralım. Gidiyoruz. Bir tabela daha görsek bulacağız. İnsan görürsek sorarız.
Abi bilmediğiniz yola niye giriyorsunuz? Şimdi nasıl gideceğiz buralarda?
Kaybolduk.
En fazla kayboluruz abi.
Abi tamam da.
911'i ararız.
Arkadaşlar iki tane yol bisikletçisi benim hızıma ayak uyduramadılar. Hadi arkadaşlar. Bu ne tembellik.
Ünal abi sen harikasın ya. Yetişemiyor sana.
Ama böyle olmaz ki, daha çok yolumuz var. Güya yol bisikletçisi olacaksınız.
Ünal abiye de yol bisikleti aldıracağız.
Osman Hocam çok iyiydi ya. Vallahi çok güzel bisiklet sürüyordu da. Ama işte o kadar da dikkatli ol dedim kendisine. Ama ne yapalım?
Aynen evet.
Yani kurallarla
Abi isim neydi?
İsim Veysi Aydın. Veysi.
Veysi abi bu köyden, Sün köyünden değil mi abi?
Evet, köyünden.
Bize Koca Seyit'le ilgili bilgi vermesini istedik. Sağ olsun ilgilendi.
O Koca Seyit bu Hacı Bektaş Veli zamanında yaşamış eski insanlardan biri.
Evet.
İşte gelmiş buraya yerleşmiş. Ondan sonra bu köy Osmanlı devrinde kalma bir köydür bu.
Evet. Hacı Bektaş'ın erenlerinden.
Ya o devirlerde yaşamış insanlardan biri.
Evet. Belki o buraya göndermiş. Buraya bir...
Olabilir. O zaman insanlar o kadar kalabalık değil ki.
Evet.
Nüfus fazla değildi yani.
Evet. Evet.
Onun için gelmiş buralara yerleşmiş.
Çok güzel bir köy ama Sünköy.
Evet. Evet.
Yani fena değil, çok eski yerleşim. Türklüğü yaymak için padişah o zaman padişah şey vermiş. Onlara berat mı? Bir şeyler vermiş yani yetki. Türk köyü.
Hı hı.
Hı hı.
Öyle bir şey de var yani tam.
Evet.
Şimdi yanıltmayak sizleri de.
Evet.
Güzel köy ya.
He.
İnsanlar da sıcakkanlı.
Tabii güzel.
Şöyle gördük aslında.
Evet.
Evet.
Ya ayakta kaldık yani.
Yok sağ olsun.
Tarla taşına yattık.
<laughs>
<laughs>
Ben de
Şimdi Koca Seyit Türbesi'ne doğru gidiyoruz.
Buraymış değil mi? Ya. Evet. Zaten insanların tavırlarından ben anladım ya. Sıcakkanlılar.
Hepsinin ruhuna El Fatiha. Hepsinin mekanı cennet olsun.
Amin. Evet, şu an Sün Köyü baraj göletindeyiz. Yemyeşil bir su. Dalgalı.